Maça çok az kaldı. Galatasaray'ın konuğu Trabzonspor. Acaba bugün hangi takım istediği skora ulaşacak? İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Maçta konuk takım Trabzonspor ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Bu Cadılar Bayramı'nda keyifli bir maçla ekranlarınızdayız.
1 numara Uğurcan Çakır, 7 numara Roland Sallai, 23
Galatasaray Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, Cadılar Bayramı'nda keyifli bir maçla karşı karşıyayız.
numara Galatasaray 42 numara Abdülkerim, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış ve 45 numara Victor Osimhen.
Bakalım hangi taraf sahadan mutlu ayrılacak?
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var. Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Victor Osimhen geliyor.
Kendisinin hava toplarında çok etkili olduğunu hatırlatmakta fayda var. Ceza sahası içinde havadan gönderilen topları isabetli bir şekilde kaleye gönderebiliyor. Bu nedenle rakip savunmacıların özellikle kanatlardan gelen ortalarda ona karşı ekstra önlem alması şart.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Rams Park Stadyumu'na çok teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Mustafa Eski Hellaç. Mustafa Eski Hellaç. Batagov. Batagov. Mustafa Eski Hellaç. Mustafa Eski Hellaç. Okay Yokuşlu. Bu baskıları sonuç veriyor ve top gelişi güzel uzaklaştırılıyor.
Kaan Ayhan, Torreira, Roland Şalay, Torreira. Şimdi Torreira. Leroy Sané. Leroy Sané. Mario Lemina. Kritik bir pas gönderiyor. Arkadaşları orta için pozisyon aldı. Topu indirdi ama şutunu çekebilecek mi? İsmail Jakobs. İsmail Jakobs. Kaan Ayhan. Şimdi Jakobs. İsmail Jakobs. Galatasaray'dan top kaybı. Onuachu. Onuachu. Trabzonspor top kaybı yapıyor. Gabriel Sara. Havadan gönderiyor.
Boştaki takım arkadaşını çok iyi gördü.
Hücum bölgesinde hiç acele etmeden paslaşıyorlar. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Gabriel Sara. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. İlk yarı itibarıyla ortalama düzeyde bir performans sergiledi. Kalan sürede etki yaratabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
İlk yarıda pek varlık gösteremedi. Gol atamamasının yanı sıra önemli bir pozisyona bile giremedi. İkinci yarıda toparlanması lazım.
Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda son derece durgun bir mücadele izlemiştik. Bakalım ikinci yarıda maçın heyecanı artacak mı? Ve bu pozisyonda offside bayrağı kalkıyor.
Bir hamleyle topu taca gönderiyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Abdülkerim Bardakçı topla buluştu. Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar. Bu arada offside bayrağı kalkıyor. Bu kadar derinde beklerse rakibin baskısı iyice artabilir. İsmail Jakobs. Torreira. Mario Lemina. Topu havalandırarak gönderdi. Torreira topun hedefinde. Etkili bir pas olabilir. Trabzonspor topu kaybetti. Torreira. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Roland Sallai. Gabriel Sara. Mario Lemina. Havadan iyi düşündü. Orta için müsait. Ön direğe gönderdi. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Sane!
Lütfen dikkat.
Tehlikeli topu kesiyor.
Seyfettin Dinçtürk.
Hayati bir müdahale yaptı.
Seyfettin Dinçtürk.
Bu topun kaleye gitmesine müsaade etmedi.
Eşiniz sizi aramaktadır. Danışmaya gelmeniz rica olunur.
Ve topu rakibe kaptırdılar. Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar. Galatasaray son anlarda galibiyet golü için yükleniyor. Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru. Ve top oyun alanından çıkıyor. Köşe vuruşu. Trabzonspor oyuncu değişikliği yapıyor.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Kafa vuruşu önce üst direğe sonra dışarıya.
Kaleci derin bir nefes aldı. Direkt yardım etti.
Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Yunus Akgün takımını hücuma çıkarma çabasında. Uzak direği düşündü. Kaleye yakından sert bir vuruş yapıyor ama isabetli olmuyor. Mutlak fırsatı böylelikle kaçırıyor. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Bu arada maçın duraklama süresi 2 dakika olarak belirleniyor. Barış Alper Yılmaz. Son dakikalarda bir gol bularak bu maçı kazanmak istiyorlar. Barış Alper kaleciden sekiyor ve üst direğe çarpıyor. Ve hakem düdüğünü çalıyor. 90 dakikanın sonunda skorda denge var.